Evet değerli izleyenler, şimdi hemen konuğumuza gidelim. Farklı bir konuyu bugün işleyeceğiz. Entegre tesis yönetimini ve bu sektörü konuşacağız. otuz iki ülkede hizmet veren, yüz otuz yedi bin çalışanı olan ve doksan yılı aşkın bir sektör tecrübesi olan Atalian firmasının Türkiye C E O'su Barış Ünalp bu dakika itibariyle bizlerle. Barış Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, öncelikle entegre tesis yönetimi nedir? Sorularımıza geçmeden önce bizi izleyenler de öğrensin, biz de e, detaylarını öğrenelim, ona göre sorularımızı yöneltelim sizlere. Entegre tesis yönetimi nedir efendim?
Aslında tabii biz her gün karşılaştığınız e, temizlik, güvenlik, teknik bakım, enerji, otomasyon, peyzaj, ilaçlama, haşere kontrol gibi, catering gibi birçok faaliyeti bir arada e, sunan şirketleriz.
Hı hı.
E, tesislerin ihtiyaç duyduğu, yani mekanların, insanların ve süreçlerin teknolojiyle birlikte e, bir arada yürütüldüğü sistemlere biz entegre tesis yönetim süreçleri diyoruz. Biz de bunu yöneten şirket olarak kendimizi bu sektörün şirketi olarak adlandırıyoruz.
Evet, yani şöyle diyebilir miyiz aslında, müşterilerin ana faaliyet alanlarına daha çok odaklanmasını sağlayıp, kaynaklarını ona ayırmasını sağlayıp diğer e, faaliyetleri de siz e, sürdürüyorsunuz. Çünkü sistemsel olarak bunu kontrol edebilen, bu süreçleri e, süzgeçten geçirebilen bir yapınız var, değil mi?
Elbette, yani ana faaliyetleri dışında müşterinin hemen hemen destek ihtiyacı duyduğu tüm faaliyetleri biz karşılıyoruz.
Peki bu tesis yönetimi neleri kapsıyor? Birazcık açabilir miyiz? Ee, sanıyorum ki bir tesislere sunulan hizmetler var, diğer noktada kullanıcılara sunulan hizmetler var. Bunları nasıl detaylandırabiliriz?
Tabii şöyle söylemek lazım, hani bunların en belli başlıcaları, hani gündelik yaşamımızda hepinizin tanık olduğu temizlik hizmetleri olarak sayabiliriz. Bunlar tabii kendi altlarında da çok detaylı kırılımlara sahipler. Yani temizlik dediğimiz unsurun içinde e, hijyenden tutun, e, işte teknik temizliğe, e, endüstriyel temizliğe kadar uzanan çok geniş alanlar var. Güvenlik diyoruz ama güvenliğin içinde uzaktan izleme, elektronik güvenlik, bireysel güvenlik gibi çok çeşitli alanlar var. Alarm kontrol sistemleri gibi çok çeşitli alanlar var. Teknik dediğimiz şey daha da detaylı. Bunun içinde bakım onarım faaliyetleri olduğu gibi yenileme faaliyetleri, revizyon faaliyetleri e, gibi çok çeşitli unsurlar var. E, ayrıca bunlara tabii bu işlerin tamamlayıcı e, segmentleri olarak işte peyzaj, ilaçlama, haşere kontrol, yemek, e, işte personel servisi, sekreterya hizmetleri, e, işte çay vesaire servisi, bunlar arasında ve bunlara ek olarak enerji verimliliği, bina otomasyon sistemleri, bu gibi birçok tamamlayıcı unsuru bunlara ekleyip e, sayabiliriz. Bunların hepsi bir bütün halinde entegre tesis yönetimi dediğimiz konsepti oluşturur bizler için.
Evet, e, temizlik, güvenlik, teknik bakım, e, bina otomasyon e, sistemleri, işte peyzaj gibi bir sürü alt başlık var ve bunların tek elden yönetilmesini sağlıyor.
Evet.
E, sizce e, Covid on dokuz pandemisiyle birlikte bu entegre yönetim, e, tesis yönetimi sistemi hangi noktaya geldi? E, şu anda daha mı çok talep görüyorsunuz? E, dünyada hangi noktadayız? Dünyada e, ne şekilde bir gelişim var bu sektörde? Biraz onları detaylandırın lütfen.
Tabii Covid öncesi bizim sektörümüz e, daha çok bu destek faaliyetlerini sağlayan gruplar olarak aslında çok ön planda olan alanlar değildi. Temizlik de tabii Türkiye'de daha çok böyle özellikle görsel olarak adlandırılan bir unsur. Covid'le beraber tabii bizim yaptığımız işin e, değeri biraz daha anlaşılır hale geldi açıkçası. E, işte havalandırma sistemlerinin muntazaman işte yüzde yüz dışarıdan taze hava alacak şekilde e, dönüştürülmesi gerekliliği, İşte bunların gerekiyorsa ultraviyole ışınlarla içindeki bakteri ve mikroplardan arındırılması gerekliliği, bütün bunların çok teknik bir şekilde ele alınması gerekliliği, İşte temizlik dediğimiz unsurun içinde hijyen olmadan aslında bunun sadece görsel bir temizlik olacağı, o tesislere giren insanların e, can güvenliğini, sağlık güvenliklerini sağlamak anlamında hiçbir şeye hiçbir etkisi olmayacağı, güvenlik dediğimiz unsurlarda insanları sadece kapıda üstlerini aramaktan çok artık onların ateşlerini ölçmek, dışarıdaki e, virütik, bakteriyel e, tehditleri o tesislere sokmamak gibi görevleri olduğu gibi çok çeşitli aslında işimizi etkileyen alanlarda da sorumluluklarımız olduğunu herkes müşterilerimizle birlikte idrak etti. E, bu Covid süreci tabii bizim işimizi daha ileri noktalara taşımak anlamında e, bir fayda sağladı. Biz dünyaya göre neredeyiz? Hani aslında Türkiye e, bu tür işleri e, yani bu tür işleri bizim türümüzdeki şirketlere vermek konusunda çok yabancı değil. Ama buradaki değişiklik e, bizim türümüzdeki şirketler yerine piyasanın daha çok tekli servis sağlayıcı dediğimiz, yani sadece temizlik hizmeti sağlayan, sadece güvenlik hizmeti sağlayan e, şirketlerle çok uzun süredir çalışıyor olması. Biz bunların hepsini aslında aynı çatı altında, aynı mantaliteyle, tek faturayla, tek muhatapla, müşteri için aynı standartlarda, aynı uluslararası standartlarda sağlayan şirketiz. Bizim türümüzde başka rakiplerimiz de var bu sektörde çok kıymetli. E, dünyaya göre iyi bir noktadayız ama tabii pazar dominasyonu olarak baktığımızda hala gidilecek çok alan var. Yurt dışında bu organize entegre tesis yönetim şirketlerinin aldığı pazar yaklaşık yüzde altmış yetmişler civarında tüm sektörde. Biz de henüz bu yüzde yirmi yirmi beşler arasında geziyor tahminlerimize göre, derneğimizin de tahminlerine göre. Bu alanda pazarın çok büyüyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü yavaş yavaş konsolide de oluyor. Yerel oyuncular, tekli oyuncular, tekli hizmet sağlayıcıları yavaş yavaş buradaki alanlarını konsolide ediyorlar. E, bu süreç bir süre daha devam edecek. Özellikle Covid ile beraber e, sermaye yeterliliği zayıf olan, e, çoklu alanlarda risklerini dağıtmayı e, sağlayamamış şirketler ya da portföyünü zenginleştirememiş şirketler aslında yavaş yavaş alanlarını terk ediyorlar.
Evet, e, efendim Barış Bey, lütfen kaldığınız yeri unutmayın. Çok kısa bir aramız var. Sonra hemen size geri döneceğiz. Değerli izleyenler, çok kısa bir aradan sonra yatırım dünyasıyla sizlerle olacağız.
Dünya böyle bir yer. Doğ, büyü, çalış. Yarın için biriktir. Bankaya git. Para için, evler için, arabalar için. Peki nereye kadar? Kaynaklarımızın sürdürülebilirliği, yoksulluğun azaltılması, herkese eşit yatırım fırsatı, kendi kendimize yetebilmeyi konuşmanın artık zamanı gelmedi mi? Bir bankada çıksa, sırf kredi değil, sadece ekonomik durum değil, çevre ve hayat için yaptıklarımıza göre belirlenen sürdürülebilirlik desteği verse, yarınlarımız için bankacılık bugünden değişse.
Bu cuma BİM'de Tefal Cook and Clean Wok Tava yüz on dokuz lira. Kütahya Porselen on sekiz parça Safari Dekor yemek takımı yüz kırk dokuz lira. Mutfağınıza kolaylık ve şıklık katacak daha birçok ürün bu cuma BİM'de.
Beklenen günler indirimle geldi. Pırlantalarda yüzde kırk beş artı on beş, belirli altın ürünlerinde yüzde kırk indirim e koçak nokta com ve Koçak mağazalarında. Koçak, seninle güzel.
Evet, kıymetli izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yatırım dünyasıyla karşınızdayız. Atalian Türkiye C E O'su Barış Ünalp, e, hoş geldiniz tekrar yayınımıza. Efendim, biraz da isterseniz avantajlarından bahsedelim entegre tesis yönetiminin. Siz de bahsettiğiniz gibi aslında müşterinin ana faaliyet alanlarına odaklanıp kaynaklarını onlara ayırıp daha uzmanlık gerektiren işlerini e, siz üstleniyorsunuz. Ancak başka değerler de mutlaka yaratıyorsunuz. Müşterileriniz için, e, firmalar için ne gibi değer üretiyorsunuz? Biraz da onu detaylandıralım lütfen.
Elbette tabii. Öncelikle bir ölçek ekonomisinin faydalarından e, e, faydalarını sağlıyoruz müşterilerimize. E, bu anlamda elbette bizim ölçeğimizdeki şirketlerin edindiği işte temizlik malzemeleri olsun, makineleri olsun, güvenlik ekipmanları olsun, teknik malzemeleri olsun. E, bu tür e, materyalleri ve malzemeleri elbette bizim ürettiğimiz, aldığımız, eriştiğimiz fiyatlarla almalarını pek beklememek gerekiyor. Biz buradaki sahip olduğumuz ölçek ekonomisinden müşterilerimizi faydalandırıyoruz ilk olarak. İkinci olarak tabii bizim türümüzdeki şirketler, özellikle uluslararası bir yelpazenin altında çalışan şirketler çok sıkı hem mali hem idari hem de kalite anlamında denetimlere tabi şirketler. Bu anlamda hizmet standartları hem çalışanların güvenliliği açısından hem de içinde sorumluluğunu taşındığımız tesislerin ve orada bulunan insanların e, gerek can güvenlikleri, gerek mal güvenlikleri, gerekse sağlıkları açısından gerekli unsurları ve tedbirleri uluslararası standartlarda sağlama faydalarında bulunuyoruz. E, bu tabii daha önceki e, anlatılan işte e, biz tek elden fatura yönetimi yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu işte müşteriler kendi ana faaliyet noktalarına odaklanıyorlar. Bu sayede bu diğer destek unsurlara ulaşmıyorlar. Aslında hani işimizin çok daha e, ilk etaplarında e, kullandığımız argümanlardı. Artık bu iş daha çok teknik seviyelere, daha detaylı alanlara doğru erişti. Bu evrimleşmeyle beraber e, anlattığımız aslında müşteriye faydalar daha çok bu son saydığım unsurlar olmaya başladı. E, bu şekilde de ilerliyoruz.
Hı hı. Evet, peki entegre tesis sistemi sizce neleri e, değiştirecek? Çünkü baktığımız zaman iki binli yıllardan sonra özellikle inşaat ve enerji sektörlerinin atağa geçtiği dönem diyebiliriz. Her yerde alışveriş merkezleri, işte büyük kompleksler var ve bunların bir işletilmesi e, gerekiyor.
Tamam.
İşletilmesine ihtiyaç var ve kullanım ömrünün uzatılması da gerekiyor bir noktada. E, bu entegre tesis yönetiminin e, evrimleşmesini, evrimsel gelişimini nasıl anlatırsınız bize?
Yani şöyle anlatabilirim. Hani yurt dışında da bu konuda yapılmış çok detaylı karşılaştırma örnekleri var. Ee, örneğin Amerika'da bir binanın, bir tesisin e, yaşam ömründeki maliyetlere baktığınız zaman bunun yüzde otuzunu ilk inşaat sürecindeki maliyetleri oluşturuyor. Ee, yani yani yüzde yetmişini inşaat sürecindeki maliyetleri oluşturuyor. yüzde otuzu daha sonraki maliyetler ise bunun bakımıyla ve işletilmesiyle ilgili maliyetler. Türkiye'de bu oran tam tersi. Ee, biz ilk etapta az para harcıyoruz tesisleri inşa ederken. Sonrasında bunları düzgün bir şekilde çalıştırmak için yaptığımız inşa aşamasındaki hataları e, ve daha sonra oluşacak e, işte regülasyonlara uyum sağlamak için daha çok para harcıyoruz. Bu tabii para harcamanın çok efektif bir yöntemi değil.
Hı hı.
Tesis yönetimi dediğimiz şey aslında bunun için var. O binaların yaşam ömürlerini sağlıklı bir şekilde ve onun içindeki cihazların da yaşam ömrünü sağlıklı bir şekilde kullanış ömürlerini uzatmak için varlar.
E, bu anlamda hani bizim sağladığımız çok ciddi bir katma değer var. Hem ekonomiye, ülke ekonomisine hem müşteri ekonomisine çok ciddi bir değer üretiyoruz. Aslında ürettiğimiz değerin karşılığında yarattığımız katma değerle sağlıyoruz. E, dünyada tabii bu iş gittikçe teknolojik e, yönetime doğru evriliyor. Türkiye'de de böyle. Her şirket hemen hemen bugün çeşitli yazılımlara sahip. Bizde de bunlar çok ölçekte var. Otomasyon sistemleri, bunların bir, birbiriyle konuşan cihazlar, e, işte e, nesnelerin e, interneti dediğimiz e, I O T e, uygulamaları, Endüstri dört sıfır uygulamaları bizim sektörümüze aslında çok yakından girmiş durumda. E, bunların hepsini iş kolumuzda hem gerek kalite sistemlerimizde olsun, hem operasyonel sistemlerimizde olsun, hem de merkezdeki destek sistemlerinde olsun çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Tabii parçası olduğumuz otuz iki üyeli grubun da dünyada ürettiği know-how bizim bu anlamda anlık olarak beslenmemizi sağlıyor. Dünyanın da gerisinde kalmadan hem kendi müşterilerimizi, hem çalışan arkadaşlarımızı, hem de sektörü e, bu anlamda da besleyen şirketlerden bir tanesiyiz.
Hı hı. Evet, peki Atalian'ın Atalian özelinde ne diyebiliriz? Fark yarattığınız uygulamalar neler? Özellikle e, bu Covid on dokuz döneminde tesis yönetiminin çok önemli olduğunu biliyoruz. Siz de biraz önce konuşmanızda bahsettiğiniz gibi aslında sizle aynı kulvarda olan başka firmalar da var. Sizin farkınız nedir? Neyi farklı yapıyorsunuz efendim?
Biz şu her tabii bu böyle çok e, argümentatif güzel bir soru. Ee, biz aslında Şubat ayında Türkiye'de Covid henüz daha gelmediği vakitte, daha uğramadığı vakitte, hani bizler için, çoğumuz için Covid e, Çin'de olup biten, çok uzakta, bize hiç erişmeyecek bir hastalık olarak adlandırılmışken biz aslında e, iyi bir öngörüyle yönetim ekibimizle birlikte e, bir şekilde Türkiye'nin de bundan etkileneceğini öngörmüştük. Buna ilişkin hazırlıklarımızı çok ciddi şekilde yaptık. Bu anlamda özellikle uzak doğudaki şirketlerimizden onların aldığı tedbirleri, yaşadığı güçlükleri günlük olarak takip ettik. Bu oluşumlardan önce kendi şirketimizde Covid komiteleri kurduk. Bunun içine medikal unsurları da dahil ettik. Bu anlamda hem müşterilerimiz açısından hem kendi çalışanlarımız açısından neler yapılabileceğini, onların can sağlığını ve güvenliğini ön planda tutarak neler yapmamız gerektiğini an ve an günlük olarak planladık. Ee, ve ilk etapta aslında yüzde kırklık da bir iş daralmasıyla karşılaştık. Bu aldığımız tedbirler e, biraz da canımızı sıkan tedbirler oldu, can yakıcı tedbirler oldu. Ancak hem çalışanlarımızın güvenliği hem de müşterilerimizin sağlığı açısından bunları yapmamız gerekiyordu. Ee, aynı zamanda bu uluslararası gruplarımızdan, şirketlerimizden elde ettiğimiz tecrübeyi her türlü kanalda hem derneğimiz aracılığıyla hem sosyal medya aracılığıyla rakiplerimizin de içinde olduğu platformlarla çok şeffaf bir şekilde paylaştık. Çünkü biz bu süreçte aslında bu mücadelenin bir şirketin ticari bir mücadelesi olmadığına inanıyoruz. Bu toplumsal bir mücadele ve görüyoruz ki e, işte yaza bitecek dediğimiz, yaz sonrasında bitecek dediğimiz, hani iki ay daha sürer dediğimiz hastalıkla an be an gittikçe artan bir trendde her gün yüz yüzeyiz, karşı karşıyayız.
Burada çok kolektif bir mücadele şekline ihtiyacımız var. Bir takım ticari kaygıları da bırakmak gerekiyor. E, bu inanışla hareket ettik. Bizim farkımız, belki en büyük farkımız budur. E, buradaki ticari kaygıları ikinci plana alarak her türlü can sağlığı tedbirini, uzun vadeli e, kazançları ön planda tuttuk. Ön planda kendi çalışan arkadaşlarımızın ve müşterilerimizin can sağlığını tuttuk. E, bunun e, faydalarını da gördüğümüzü söyleyebilirim. Birçok içinde bulunduğumuz yapıya göre bizdeki hastalığa yakalanma oranları oldukça az. beşte bir, altıda bir oranında daha az. E, personelimizin bu konuda daha iyi bir bilinç seviyesine eriştiğini düşünüyorum. Bir tabii farkımız da bu süreç içinde e, arkadaşlarımızın çalıştığımız unsurların maddi olarak da bir hak ve menfaat kaybına uğramamalarını sağlamak olmuştur. E, bunları da muntazaman yerine getirdik. E, o anlamda e, rahatlıkla söyleyebilirim ki e, bu kadar işte hem ekonomik olarak izlediğiniz gibi, hep beraber yaşadığımız gibi e, ciddi bir e, sürecin içinden geçiyoruz ülke olarak. Hem de Covid'in, e, Covid'den kaynaklı etkilerden dolayı e, şirketimizde e, çalışma huzurunda ya da hak ve menfaatlerinde bir azalma da olmamıştır. Bu anlamda en sevindirici yönleri de budur bizim için. Farklı yaptığım yoksa her şirket gibi söyleyebiliriz ki bizler de e, işte teknik alanda çok e, başarılı işler yaptık. İşte bir alanda çok daha iyi kazanımlar elde ettik. İşte şu yazılım projesini geliştirdik. Ama sanıyorum en önemli olan insana dokunan uygulamalar. İnsana dokunan uygulamalarda farklı olduğumuzu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet Barış Bey, çok az vaktimiz kaldı. E, iki bin yirmi biri nasıl geçirmeyi hedefliyorsunuz ve ileriye dönük e, hedefleriniz, amaçlarınız nedir? Birazcık onları alalım sizden.
Teşekkür ederim. iki bin yirmi biri zor geçeceğini biliyoruz. Türkiye'de her yıl zor geçiyor. Her yıl bir, bir öncekinden biraz daha zor geçiyor belki. Ama tabii bu bizim yöneticilere ve çalışanlara da çok ciddi bir dinamizm kazandırıyor. Biz içinde olduğumuz gruptaki ülkelere baktığımız zaman e, burada gerçekten çok yetenekli bir iş yapan kadro var. E, her geçen gün üzerine de koyuyor. Her zorluk aslında e, bu kadroyu da güçlendiriyor. Bizim amacımız iki bin yirmi, zor geçeceğini planladığımız iki bin yirmi bir yılında daha da büyümek. Mutlaka organik olarak e, Türkiye'deki enflasyonun da şirketin bugüne kadar gösterdiği geçmiş büyüme performansının üzerinde büyüme gerçekleştireceğiz. Bunun yanında hatta yatırımcımızın Türkiye'ye güveniyle birlikte aslında e, birkaç farklı alanda e, şirket satın almaları da yapmayı planlıyoruz. E, güvenlik anlamında işlerimizi geliştirmeyi düşünüyoruz. E, I F M dediğimiz entegre tesis yönetim perspektifini tüm iş kollarımıza uygulamayı düşünüyoruz. E, ve en yetenekli ve sinerjik e, çalışan kadrosunu bünyemizde istihdam etmeye devam etmeyi düşünüyoruz. iki bin yirmi ile ilgili genel perspektiflerimiz bunlar.
Peki efendim, biz de sizlere kolaylıklar diliyoruz o zaman. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, bugünlük Yatırım Dünyası'nın sonuna geldik. Ben Naz Özdeğirmenci, Atalian Türkiye C E O'su Barış Ünalp bizimle birlikteydi. Yarın görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.